Şu anda Antalya'nın önemli bir ticaret merkezi, önemli bir düğüm noktası Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi'ndeyiz. Alanın kent yaşantısında kazandırılması amaçlı işlevlendirilerek hazırlanmış bir projedir. Merkezimiz yetmiş iki bin metrekare inşaat alanına sahip, toplamda üç yüz iki adet iş yerini barındırmaktadır. Yapı içerisinde haftanın yedi günü yirmi dört saat açık olmak üzere tur otobüslerinin de duraklayabileceği beş yüz yetmiş beş adet araç kapasiteli otoparkımız mevcuttur. Doğu Garajı Kültür Ticaret Merkezimizin hemen yanında nekropol alanı mevcuttur. Vaktiyle yapılan buradaki kazılarda ortaya çıkan buluntuların sergilenmesine yönelik üzerinde gezinti yollarının bulunduğu bir açık hava müzesi Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından tesis edilmiş ve Kültür Bakanlığı'na devredilmiştir.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çalışan şehir tiyatrolarımızın Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi'nde toplamda iki tane sahnesi var. Bunlardan bir tanesi altı yüz otuz kişilik, bir tanesi yüz seksen kişilik. Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi'nin içindeki şehir tiyatroları sahnelerinde haftanın her günü oyun var. Oyunlarımız akşam saat sekizde başlıyor. Kimisi dokuzda bitiyor, kimisi on bir buçukta bitiyor. Bütün oyunlarımız yüzde yüz doluluk oranıyla oynuyor. Sadece şehir tiyatroları oynamıyor bu sahnelerde. Biz bu sahneleri Antalya'nın özel tiyatrolarına Can Suyu Projesi adı altında açtık. beşe yakın, altıya yakın özel tiyatroda küçük sahnemizde oyunlarını sergiliyor. Şu ana kadar toplamda kırk sekiz bin seyirciye ulaşmış durumdayız. Sezon sonu ortalamamız yaklaşık altmış beş binlerde olacak. Bu da Türkiye standartlarında, Türkiye ortalamasında çok yüksek bir rakam. Tüm sanatseverleri oyunlarımıza bekleriz.
Konservatuvarımız Doğu Garajı Ticaret Merkezi'nde bulunmaktadır. yirmi altı adet dersliğe sahiptir. altı bölümden oluşmaktadır. Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği, Halk Oyunları ve Enstrüman, Şan ve Tiyatro bölümleri yer almaktadır. Yetenek sınavını kazanan öğrencilerimiz bir yıl boyunca öğretmenleriyle birebir eğitim almaktadır. Bu eğitimlerimiz ücretsiz olarak gerçekleşmektedir. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı konservatuvarımız çok özel bir kurumdur. Sanata ve sanatçıya destek vermeye ve yeni sanatçılar yetiştirmeye devam edeceğiz.